Ve özellikle insanlarımızın son dönemde duyduğu ama ilgilenen insanların aslında bildiği işte bonsai adında sentetik bir uyuşturucu maddenin kullanımı ve bu sayede sonucu ölümlere kadar varan çok acı hadiselerin yaşanması bizim bugün Sakarya'da gündeme getirmek istediğimiz en önemli hadisedir diye düşünüyorum. Geçen bir uzman açıklama yaptı, dedi ki bonsai kullanımına ilişkin olarak çok yakında çok sayıda ölümle karşılaşabiliriz dedi. Okullarda satış fiyatına bakıldığında gelen bilgilere göre 5 TL'ye kadar satılabilen, 2 TL'ye kadar da satılabilen ve içerisinde tarım ilaçları da dahil olmak üzere ne olduğu belli olmayan, merdiven altında, yani herhangi bir yerden transfer edilerek yapılmış bir madde değil, alelüsül gerçekleşmiş karışımlarla oluşturulmuş bir uyuşturucu madde olarak gençliğimizi çok ciddi ölçüde tehdit etmektedir. Geçen bir arkadaşımızın ifade ettiğine göre bir yeğeni durumundaki bir çocuğun bulunduğu sınıfında 35-40 kişilik bir sınıfta 20 kişinin bizzat bonsai kullandığını ifade etmiş ve bunun çok vahim noktalara gittiğini söylemişti. Bunlar başa geldiği zaman, Allah kimsenin başına vermesin, başa geldiği zaman ailelerin hayatını kabusa dönüştürecek şeylerdir.